Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlerle ne olur video beğenin. Kanalıma abone olun, videomu like atmayın. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. İlk, ilk gelinizi ilk vlogdur arkadaşlar. Hadi bakalım. Hı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ah, arkadaşlar gördüğünüz gibi akıllı bileklik. Bunu gördüyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi akıllı bileklik. Ya nasıl kullandığını göstereyim. Bakın açtım. Kapandı. Burası çit. Gördüğünüz gibi çit. Çitten buraya geçtim. Gördüğünüz gibi akıllı saat böyle kullanılıyor. Sizlere akıllı saat getirdim. Sizler de bu akıllı saati kullanmak almak istiyorsanız videomu beğenin. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Ücretsiz bir şekilde atıyorum. Kanalıma abone olmazsanız, videoma like atmazsanız arkadaşlar bildiğiniz gibi, yoksa siz ücretli alırsınız. Ücretli almak istemiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Arkadaşlar bunun kopyası oluyor. Onu bir an yapmasını biliyorum ama yapmıyorum. Yani malzemeleri yok. Bundan e, yok ama önden bir tane var. Onu da yedek kullanıyoruz. Arkadaşlar.